Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Flash Gaming TR'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Need for Speed Most Wanted çekiyorum. Eski oyunu, yeni değil, 2005 yılında çıktı. Ama yine de iyi. <clears throat> Bir senaryosu var. 15 kişilik bir aranan listesi var. Biz birinciyiz ama yapılan bir kurnazca bir şeyden dolayı sonunculuğa giriliyoruz. Ve tekrar birinciliğe çıkmaya çalışıyoruz. Ben birinciliğe çıktığımda seriyi bitiririm. Evet, başlıyoruz. Kronometreyi başlatmayı unutmuşum. Şimdi başlattım. Start New Career. Birazdan müzik gelecek. O yüzden konuşmayacağım.
Lincoln with a wild left leg. Looking in the tent, get your left side bent. Leave you laid out at Lakewood by the lake. Cut it, go to rails, chop.
Evet, geri döndüm. Şimdi bir yarış var. Şu an.
How's your car running?
Pay first. I need your pink slip. He's dangerous. Be careful, he'll swap paint if he has to.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that.
Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
Yarış başladı.
Attention Patrol Division, we have reported at least one mobile code 6 driver followed by police.
I need all available units on this. Get them going code 3.
Ne oldu? Oyunu bize veriyor.
That's out of units for containment. I lost them. I need a 1083.
Remaining units, be advised, vehicle went BCB. Responder to be set up in the surrounding area.
Şu an biz yarışıyoruz. Daha doğrusu ben yarışıyorum şu an.
Hey, there's something wrong with your ride. You left a huge oil slick at the start line. You have to end the race fast.
Evet. Geçeyim. Buraları geçiyorum. Biriyle yarışıyoruz yine. Evet. Adam yaklaştı lan. Ulan nasıl iniyor lan bu? Önden gidiyor. Evet. Oyunun sesini birazdan kısacağım. Sesimi büyük ihtimalle duymuyorsunuz. Böyle sırayla herkesi yeniyoruz. Al işte. Hep böyle oluyor ya. Hep böyle oluyor. Accept. Audio. Accept. Tamam, çık. Gir. Audio. Tamam.
Evet, artık konuşabiliyorum. Sonunda. O iyi. Allah. Allah Allah. Lan polis git lan. Ya olmadı şimdi. Bir de polis girdi işin içine. Böyle olabiliyor arkadaşlar. Böyle yarıda polis giriyor yarışın içine. Ve yarış bittikten sonra da eğer hala polis varsa devam ediyor. Aslında güzel bir şey. Çünkü polis rakip takım oyuncusunu oyalayabiliyor. Eğer siz iyiyseniz ve polisten kaçabiliyorsanız rakip takım oyuncusu polisle uğraşacağım derken siz onu çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. O yüzden bir yönden de iyi yani. Bakın bir polis daha. Böyle şehrin sokaklarında, bazen şehir dışında otoyollarda ya da otoban diyeyim artık. Allah, bu nasıl bir keskinlik. <laughs> Nasıl bir keskinlik. Ben. Bayağı fark attık. İşte bir yarışta çivili, yani tuzak düşüyorlar yola. Biz gidiyoruz, teker patlıyor. Araba elimizden gidiyor. Karı da gidiyor tabi. Biz en son listeye geriliyoruz. Öyle yani. Sonra bir tane kız bize araba veriyor. Yolları geçmeye çalışıyorum. Bu videoyu çektikten hemen sonra yüklerim. Bugün cuma günü. O dörtlü yarış. Büyük kapışma. Her cuma günü bir tane yeni bölüm gelir. Yani. Zaten oh shit. Arabayı durdurdum yanlışlıkla. Zaten her iki bölümde falan bir tane hani şey geçsek. Basamak geçsek. Yani en sondan hani en başa kadar 15 basamak var. Lan geçme oç. 30 günde biter. Bir ayda biter yani. Şu an okullar kapandı zaten. Haziran'ın ortasındayız. İşte Temmuz'un ortasında biter. Bugün bayağı bir çekeceğim. Belki bugün iki bölüm de çekebilirim. Evet. Bugün iki bölüm çekip arda arda yüklerim hemen. Bugün işte karne iyi. Zaten başarılı bir öğrenciyim. Hani abartmayayım. Babam istediğim kadar bilgisayar oynamama izin verdi. İstediğimi yemeye falan her şeye izin verdi bugün yani. O yüzden işte ben de bayağı 24 saat gerçekten kalkmayacağım başından. Hep oynayacağım, kalkmayacağım.
İstediğin kadar oynayabilirsin dedi. Gerçekten 24 saat oynayacağım. Geceleyin ben genelde şey yapıyorum. Yatmadığımda bilgisayarı açıyorum. Dizi izliyorum yabancı. Öyle. Neyse oyuna dönelim. Evet. Çarpa çarpa. Çarpa çarpa. Bu benim viraj şeyini geliştirmem lazım. Bazen çok iyi dönüyorum böyle. Ve tam duvara çarpacakken dönüveriyorum bir anda böyle çok artistik stil oluyor böyle. Bazen de çok kötü dönüyorum. Hadi basalım nitroyu şurada. Ah. Aman nitro canım nitro. Na, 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 na. Hıza bak hıza. 150. 200'e çıktığını gördüm ben bunun. Kafayı yiyor orada araba. Oh shit my pants. Çok kötü vurdum. Oh be, bitti. Sonunda. Böyle yapa yapa kazanıyoruz. 10 dakika olmuş. Vay anam baba. Tabi buraları saramıyoruz. Hani sarsam da artık oyunun içine geçsem diye şey yapıyorum da saramıyoruz buraları. Aha da bizim oğlan işte. Bir numara. Bununla yapacağız. Bir dakika. Ha, geçemiyorum değil mi? Sesini bir müzikleri kapatayım. Oyun seslerini açayım diyecektim de. Oh. Şurada. Ha, otomatikman kendisi geri geldi. Ana. Aynı yarış değil mi lan bu? Aynı yarışı bir daha mı yapıyorsunuz? Yo. Ulan güneşten de bir bok gözükmüyor, tövbe yarabbi tövbe. Aman petrol. Hadi bas gaza aşkım, bas gaza. Ben genelde yani kendi şeridinizden gitseniz daha iyi. Çünkü ters yönden giderseniz karşıdan araba geliyor, vuruyorsunuz falan filan. O yüzden kendi şeridinizden yardırın yani. Oy. Oh shit. Bak. Oo çok güzel. Allah! Çok güzel döndüm diyecektim. Nazar dedi ya. Bunlar hep nazar ya. Bunlar hep nazar ya. Al polis de geldi işin içine. Polis! Yakalayın lan şunu. Hadi ben de sizdenim. Çarpma. Bana çarpmayın, yakalayın şu oçu. Çarp lan bir yere. Allah Allah Allah. Of ne döndüm be. Allah! Lan oğlum fark. Aha da. Yakala polis. Çüş deve. Ne yaptın? Ne yaptın oğlum sen?
Hey hey! Geçerler böyle pampa. Kaç tane polis geldi lan? İşte birinci ve ikinci böyle, hani birinci ve ikincinin yarışı olunca böyle 5-10 tane araba geliyor. Aha da bir tane daha. İyi iyi. Siz arkada onu kovalayın iyi. Ben önde takılıyorum burada böyle. Oh be, aç şu nitroyu, aç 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 aç. Ulan yine mi dönüş var? Neyse. Grafikler müthiş, böyle araba gözükmüyor böyle, bakın böyle arkaya doğru hava akımı geliyor. %65 tamamlamışız. Aman petrol canım petrol. Bunun, yani bu oyunun polis kovalamacaları çok zevkli oluyor. Bir yerden sonra üst seviye polis geliyor. Helikopter falan geliyor. Yollara barikat döşüyorlar. Siz barikatın aralarından kaçıyorsunuz falan böyle. Çok güzel oluyor. Mesela araba barikatı döşenmiş. Al işte. Ve evet. Senaryo burada başlıyor. Arabayı patlatıyor. Tekerini patlatıyor daha doğrusu.
Thank you for the ride. I knew you weren't blacklist material. Hey, where's your punk money now?
What happened?
What happened is he's all show and no go.
She's mine now. And I'm gonna ride her like you never could.
Hard and flat out.
Hey, Mia, sweetheart. The winner's circle's over here. <laughs>
Polis geliyor.
Bus stop's that way, champ.
The UC thought you were the one, but you're mine now.
Hey, where's your fancy ride?
<laughs> Who cares? He's not gonna need it where he's going.
Şu kız tam böyle orospu.
And they're gonna love you in the big house, baby.
Biraz zaman sonra. Bu araba böyle duramaz arkadaşlar. Grafiklerimizi seçeriz. Bu arabayı
Get in.
Bu kızı seviyorum.
I heard they didn't have enough on you. Guess it's hard to nail you for street racing when you don't have a ride. Razor set you up.
Ama duyduğuma göre bu kız sonunda polis çıkıyor.
He messed with your car. Gets worse. He's #1 on the blacklist, and he used your ride to get there. To get back in, you have to become
Buraya geçiyorum artık arkadaşlar. Geçtim. Evet, bir araba alıyoruz. Tabii ki bunu değil. Burada evet. Klasik arabam. Buna çok kişi geçtim. Zaten hızı diğer arabalardan fazla. Modifiye edince arabanın böyle durduğuna bakmayın. Çok müthiş ötesi bir şey oluyor. 14 dakika olmuş. Burada bitireyim. Evet. 15 dakika. Evet arkadaşlar, bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Flash Gaming TR'nin bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.